Herkese merhabalar. Ben Seçil. Hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta kanalda duygusal kölelik konuşmuştum. Bu hafta ise duygusal kölelikten duygusal özgürlüğe giden yolları konuşalım istiyorum. Çünkü biliyorum ki pek çoğumuz aslında duygusal özgürlük tarafında daha çok olmak istiyor, oraları deneyimlemek istiyor ama bunu nasıl yapacağı konusunda çok fikri yok. O yüzden şimdi duygusal kölelikten duygusal özgürlüğe geçerken elbette ki değişim, çaba isteyen yerler var. Bir davranış aktivasyonu gerekiyor. Buna gönüllü olmak gerekiyor. Şimdi burada ben birkaç tane şeyden söz edeceğim. Siz bu birkaç tane şeyden bir anda hepsine odaklanmak yerine içinden örneğin bir tanesini seçip işte önümüzdeki ay bunu deneyimlemek istiyorum. Sonra bir diğerini seçip belki bir sonraki ay sadece ona odaklanıp duygusal kölelikten duygusal özgürlüğe geçişi bu şekilde biraz daha kolaylaştırabilirsiniz. Doğrudan hepsini üzerinize almaya çalışmak beraberinde bir başarısızlık deneyimi getirebilir ve sizde ne yaratabilir? Hayal kırıklığı yaratabilir. Aslında orada da ne yapmış olursunuz? Amacınıza hizmet etmeyen bir davranış, yani kendinizi sabote ettiğiniz bir davranış içinde bulursunuz. O yüzden şimdi böyle zaten dediğim gibi çok sade bir şekilde anlatacağım. Sen ne yap? Bunlardan hangisi senin yaşamına birinci adım olarak başlamak için uygunsa onu al, deneyimle. Biz seanslarda da bu şekilde yapıyoruz. Kişinin yaşantısına, mizacına hangisi daha uygunsa, hangisi daha çabuk köklenebilecek ve bir sonuç verebilecek durumdaysa onunla başlamak çok değerli oluyor. Çünkü motive hissetmeye çok ihtiyacımız var. İşe yaradığını görmeye çok ihtiyacımız var. Öyle değil mi? Evet. Şimdi duygusal kölelik videosunu mutlaka izle tabii ki bu videoyu izlemeden önce. Şimdi duygusal kölelikte birinci adım, eğer artık duygusal köle olmak istemiyorsak, duygusal olarak özgür hissetmek istiyorsak öncelikle duygunun işlevinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani duygu diye bir şey neden var? Nedir bu? Ne oluyor? Neden geliyor bize? Ve biz bununla ne yapacağız? Bu bilgiye ihtiyacımız var. Çünkü bunu bildiğimiz zaman kendi duygumuzla alakalı yeri bilmiş oluyoruz. Diğerinin duygusuyla alakalı yer hakkında da bir fikrimiz oluyor. Diğer türlü bu alan çok belirsiz oluyor ve birbirine çok karışıyor. Kölelik için bir takım fırsatlar doğuyor.
Şimdi duygu dediğimiz şey ne dedik? Duygu çok kişisel bir mesele. Çok detayına girmeyeceğim çünkü duygu nedir ne değildir videosunda bunu anlatmıştım. Burada sadece duygunun bir tane işlevinden bahsedeceğim. Buraya odaklanalım. Duygunun işlevi bize karşılanan veya karşılanmayan ihtiyaçlarımız hakkında bir takım bilgiler vermek. Yani biz değerlerimize uyum içinde bir şey yaptıysak ne yapıyoruz? Şöyle bir keyifleniyoruz. Hoşumuza gidiyor, kendimizi takdir ediyoruz. Ne yaparken buluyoruz? Belki şarkı söylerken buluyoruz, kendimizi neşeleniyoruz, değil mi? Oradan anlıyoruz ki biz bir ihtiyacımızı karşılamışız ve akabinde bir duygu gelmiş bize. Bakın nasıl bir duygu? Çok konforlu bir duygu. Yani keşke hep oralarda kalsak. Öyle bir şey. Diğer yandan bazen öyle bir şey yapıyoruz ki kendimizi çok böyle bir anda depresif hissedebiliyoruz, hayal kırıklığı içinde buluyoruz, çok kederli hissedebiliyoruz, değil mi? Böyle bir duygu da bize şunu söylüyor. Sen bir şey yapıyorsun ve senin bazı ihtiyaçların bu durumun içinde karşılanmıyor. Yani burası, bu strateji pek de sana uyan bir yer değil. Şimdi bakın ne yaptı duygu? Daha konforsuz olan duygu karşılanmamış ihtiyaçlarımızla ilgili bize bilgi verirken diğeri de karşılanan ihtiyaçlarımızla ilgili bilgi verdi. İkisinden de gelen mesaj çok önemli. Çünkü bir, eğer o konforlu duygular içindeysem karşılanan ihtiyaçlarımın farkındalığıyla ne yapıyorum? Bu kez diyorum ki kendime, aa evet ben demek ki bunu seviyorum. Bu yolda bu ihtiyaçlarımı karşılıyorum. İşte birliktelik ihtiyacımı, yakınlık ihtiyacımı karşıladım ben burada. O zaman ne yapabilirim? Hayatımda bu deneyimi çoğaltabilirim. Diğer yandan öyle bir deneyimin içindeyim ve duygumu gördüm. Karşılanmayan ihtiyaçlarımı fark ettim. Belki samimiyet ihtiyacım karşılanmadı, dürüstlük ihtiyacım karşılanmadı, adalet ihtiyacım karşılanmadı ve ben kendimi çok hayal kırıklığına uğramış hissettim. Ve ne yapıyorum? Diyorum ki o zaman ben bu durumlar yerine aksiyon alayım, yeni bir takım durumların içine kendimi sokayım. Yani ben hayatımda adaletle ilgili, belki samimiyetle ilgili ihtiyaçlarımı nasıl karşılamak isterim? Yani kendi ihtiyaçlarımı karşılamakla ilgili kendimi ne yapıyorum? Yönlendirmiş oluyorum. Peki duygusal köle olduğumuzda ne oluyordu bu? Duygusal köle olduğumuzda karşı taraf bir şey yaparsa ancak benim duygum değişiyordu. O yüzden ben duyguma derinlikli bir şekilde bakamıyordum.
O yüzden neye ihtiyacımız var dedik? Evet, duygunun ne olduğu bilgisine ihtiyacımız var. Neye hizmet ettiğini konuştuk. Bu hizmeti sıklıkla aklımızda tutacağız ve duygu geldiğinde buna bakacağız. Şu an burada bir şey var, bir şey oldu bana. Bedenimde bir duygu deneyimliyorum. Peki, hoş geldi, niye geldi? Ne demeye çalışıyor bana? Bana ne türden mesajlar vermeye çalışıyor? Onu anlamaya çalışmak. Birinci adım bu. İki numarada ise şu var. Kullandığımız dilin duygusal özgürlüğe paralel bir dil olmasını, aksiyon alan bir dil olmasını, sorumluluğu üstlenen bir dil olmasını önemsiyoruz. Duygusal kölelikteki dil şöyleydi. Ettirgen fiil kullanımı vardı orada. Yani diyordu ki beni sen mutsuz hissettirdin. Beni sen öfkelendirdin. Bunları sen yapıyorsun. Senin davranışların yüzünden ben bağırıp duruyorum. Sonra da hayal kırıklığı yaşıyorum. İşte kızgın oluyorum. Bakın ne var? Sürekli yani kendisinden kaynaklı değil, karşı tarafı suçlayan, onun bir şey yaptığını ima eden bir dil var. O yüzden burada bu dil işlevsel değil. Dilimiz hayatımıza yansır. Çünkü dilimiz ne yapar? Duyduklarımızı belirler ve biz her gün kendi dilimiz aracılığıyla aslında ne duyduğumuza, bir şeylere maruz kalırız. Duygusal özgürlüğün dilini duymak istiyorsan o zaman önce kendi dilini buna uyumlandıracaksın. Peki duygusal özgürlüğün dilinde ne var? Orada sorumluluk alan bir dil var. O da şöyle. Diyor ki mutsuz hissetti. Ben mutsuz hissediyorum. Bakın ben dilinde kendini ifade ediyor. Ben şu anda şok içindeyim. Ben şu anda gerçekten çok müteşekkir hissediyorum. Ben şu anda çok hevesliyim. Değil mi? Böyle kullanımlar içerisinde ne yapmıyor? Yani beni sen motive ettin, beni sen hevesli hissettirdin demiyor. O yüzden ben dilinde ifade etmek önemli. Şimdi buraya parantez açacağız. Burada böyle dallanan, budaklanan bir yapımız var. Bazen çok zor duygular geldiğinde onu böyle ben kızdım demek mesela. Ben öfkelendim demek yani biraz zor gelebilir insana. Öyle anlarda birazcık kendimize dışarıdan bakarak ifade ettiğimiz bir dil de kullanabiliriz. Örneğin duyguma bakacağım. Bir adım ileri çıktım ve şöyle bir baktım. Aa dedim, öfke görüyorum. Kızgınlık görüyorum. Ah, çok çok üzülmüş birini görüyorum. Aa, başka ne görüyorum? Biraz daha bakıyorum ve Hay Allah. Derin bir keder içinde aslında bu kişi. Yani ne zamandır yapmak istediği bir şeyi bir türlü yapamamanın böyle bir elemini, kederini görüyorum onda gibi. Ne yaptım? Dışarıdan ne gördüğümü tanımlamaya çalıştım. Bu bir seçenek. Diğer bir seçenek ne? O da şu. Hepimizin içinde farklı benler var. Yani neyden bahsediyoruz? Örneğin bir duygu yaşadığımda o bana bir halle birlikte geliyor aslında. Ne demiştik? Duygunun bir fizyolojik belirtisi var. Ortaya koyduğumuz bir takım tepkiler var ve bunlar çok öznel. Yani hepimizin örneğin mutluluğu deneyimleme şekli farklı, neşesini deneyimleme şekli farklı, öfkesini deneyimleme şekli farklı. O yüzden şöyle de diyebiliriz. Aa, bu durumda, bu yaşadığım deneyimde öfkeli ben var. Aa, şu anda şefkatli ben var içimde. Onu görüyorum. Şu anda başka hangi benler var? Yani duygu isimlerini kullanarak o benlikleri ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Kırgın ben var. Kararsız ben var. Dikkatsiz ben var. Motive olamamış ben var. Ya da değil mi? Neşeli ben var. Keyifli ben var gibi. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Buralar belki biraz daha ne yapıyor? Duygumuzun sorumluluğunu üstlenirken biraz rahatlatıyor, kolaylaştırıyor. Diğer yandan bazen şu soru geliyor. Tamam, ben bunları yapmaya çalışıyorum ama karşımdaki ısrarla bana bunu sen hissettirdin deyip duruyor. Şimdi burada da şöyle bir yaklaşım gerçekleştirebiliriz. Çaktırmadan, fark ettirmeden aslında geri pas veriyoruz ona. O bana, sen bana hayal kırıklığı hissettirdin diyor. Fakat biz diyoruz ki yani onu üstlenmiyoruz. Demek bu olayı yaşadığımızda sen hayal kırıklığı deneyimledin. Bakın ne yaptık? Sen kelimesini kullandık. Aynı neydeki gibi, sorumluluk alan bendeki gibi sen deneyimledin. Yani onu suçlayan bir şekilde söylemiyorum. Sadece şunu fark ettirmeye çalışıyorum her ikimize de. O senin duygun, sana ait bir şey. Evet, belki ben kendi adıma bu hayal kırıklığını deneyimlediğin için üzgün olabilirim ama orası benimle ilgili bir mesele. Sen deneyimledin. Evet, ben hayal kırıklığı yaşadım. Ama bunu sen yaşattın diyor mesela.
Bu deneyimde sana bunu yaşamak zor gelmiş olmalı. Nasıl bir şey? Biraz daha anlatmak ister misin? Sende başka ne duygular var? Yani odağımı doğrudan bu ben ve sen ayrımına çekiyorum. Bir sınır çiziyorum aslında. Duygusal özgürlük sınırların daha belirgin olduğu bir yer. Duygusal kölelik ise sınırların çorba olduğu bir yer. O yüzden bu ben-sen ayrımıyla sınır çizerek de duygusal özgürlüğe adım atabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.